Şimdi Hazreti Pir Mevlana'nın bir beyti aklıma geldi hocam. Diyor ki sizin anlattıklarınızdan mülhem olarak To megu mara bedan şehbar nist, ba keriman karha doşvar nist. Sen o şahın, Allahu Teala'nın katına, huzuruna çıkmak için ruhsat yoktur deme. Allahu Teala kerimdir ve kerimlerle iş tutmak kolaydır.
Evet.
Bu aşk dediğimiz şey bir manada kerimlerle iş tutmak oluyor değil mi hocam?
Evet. Evet.
İşimizi kolaylaştırıyor. Tabii her iş aşkla yapıldığında bir mana ifade ediyor. İmam Gazali Hazretlerinin bir anekdotu vardı, bir kıssası vardı. Onu sizden dinleyebilir miyiz hocam?
<laughs> İmam Gazali Hazretleri, evet.
İlmin nasıl yapılması gerektiğiyle ilgili.
İlim aşk imiş her ne var alemde, ilim bir kıylukal imiş ancak İmam Gazali.
Öyle kalmış.
Tabi anlatılır, bu bir menkıbedir. Ekleme var, arttırma, eksilme ama işin özüne vakıf olmak lazım. Vermek istediği mesajı almak lazım. İmam Gazali Hazretleri hatıralarını naklederken der ki, 30'lu yaşlara kadar herkes bana alim desin diye okudum. Yüksek İslam medeniyeti alimler el üstünde tutuluyor. Alim olmak büyük bir şey. Nitekim hadis-i şerif var. Dünyayı isteyen ilme sarılsın, ahireti isteyen ilme sarılsın, <laughs> dünyayı ahireti isteyen ilme sarılsın. Bu hadis-i şerif.
Başka yol yok.
Tabii tabii ilim. Ve medeni seviyenin, uygarlığın yüksek olduğu dönemlerde hakikaten alimler baş tacı edilmiştir. Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi esnasında atının ayağından sıçrayan çamuru şeref bilmesi. Alimin atının ayağından sıçrayan çamur, koca Cihan İmparatoru ne diyor? Bu bizim şerefimizdir. Öldüğüm zaman bu kaftanı sandukamızın üzerine örtün. O çamurlarla beraber. İbn Kemal Hazretlerinin, evet, öyle sanıyorum, ismi de işte büyük bir alimin atının ayağından sıçrayan çamuru koca imparator, koca padişah, imparator derken batılı anlamda demiyorum.
Evet.
Sadece ihtişamını kastederek söylüyorum. Şeref bilir. Alimlere zulmedildiği dönemlerde ise maalesef gerileriz, düşeriz, zillete uğrarız.
Evet.
Alim böyle bir şey. Gazali diyor ki 30'lu yaşlara kadar sırf bana alim desinler diye okudum. Hani günümüzde oğlum doktor olsun veya bizim çocukluğumuzda Cüneyt Arkın gibi olacağım derdik ya.
Evet.
Yüksek İslam medeniyetinde herkesin amacı alim olmaktır.
Evet.
Alim. Alimin uykusu cahilin ibadetinden hayırlıdır. Hadis-i şerif.
Evet.
Alim uyuyor.
Evet.
Öteki ibadet ediyor. Onun uykusu bile yine hayırlı. Alim böyle bir şeydir. Herkes alim desin diye okudum diyor. Neyse. Bir yerden bir yere seyahat ederken 7 deve kitaplarımı taşırdı diyor İmam-ı Gazali. Kütüphanesini 7 deve yükü.
Bugün birkaç uçak.
Tabii tabii.
Bir seyahat esnasında diyor, eşkıyalar yol kestiler, bütün develeri aldılar elimizden, haramiler soydular bizi. Ben dedim ki reisinizle görüşeceğim. Beni reislerine çıkardılar, başkanlarına. Dedim ki bende mücevherat, para, altın altın yok. Benimki kitap.
İlim ehlinde başka bir şey olmaz.
Tabii ya, işinize yaramaz, benim develerimi verin dedim. Diyor eşkıyaların reisi dedi ki, sen kimsin, mesleğin ne? Dedim ki ben alimim, böyle gerine gerine. Dedi sen nasıl alimsin ki develer gidince hiçbir şey kalmıyor sende. Alim olan develerin peşinde olur mu? Demek kitap varsa sen alim, kitap yoksa sende hiçbir şey yok. Gazali diyor ki şimşek gibi vurdu bu beni. Ve ondan sonra kitapları açmanın ilmini öğrenmeye çalıştım. Meğerse ilmi ledün imiş. Bakın tasavvuf.
Tasavvuf dediğimiz şey herhalde.
Buradan biraz atlayayım, bir menkıbe daha anlatayım.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Mevlana Celaleddin Rumi molla iken, Molla Celaleddin henüz Mevlana değil, bir medresenin bahçesinde havuz kenarında talebelerine kitap okutuyor, ders veriyor öğrencilerine.
Evet.
Okuduğu kitap ilmi kal, yani kelam ilmi, yani edebiyat ve kitap çok kıymetli.
Bugün diksiyon dediğimiz.
Evet, Şam'dan özel getirtilmiş el yazması bir kitap, İlmi Kal. Talebelerine, öğrencilerine ders veriyor. Derken beri taraftan Şems geliyor. Konya'ya yeni gelmiş ve biraz da küçümseyerek ne yapıyorsun molla? Molla Celaleddin'e soruyor. Tabii öğrencilerin yanında böyle bir hitap hoşuna da gitmiyor. Diyor ki buna ilmi kal derler, sen anlamazsın. Şems'e böyle diyor.
<laughs>
Şems yaklaşıyor, elinden kitabı çekiyor, havuza atıyor. Havuza atınca bunlar telaşlanıyorlar. Ama ne yaptın, bunun yazıları bozuldu. Ta Şam'dan getirmiş.
Ve tek nüsha.
Tek kitap. Kitabı atıyor havuza.
Evet.
Herkes telaşlanıyor, yazıları bozuldu, biz daha nereden bulacağız filan. Şems gayet vakur eteklerini toplayıp havuza giriyor. Kitabı alıyor ve bir vuruyor, kitaptan toz çıkıyor. Bu bir keramet. Akıl mantık gitmez ha. Otur ben bunu ispat etmem şimdi. Keramet diye bir şey vardır.
Evet, evet.
Suya düşmüş kitaptan toz çıkar mı? Toz çıkıyor vurduğu zaman. Herkes hayretler içinde. Şems de diyor ki buna ilmi hal derler. Siz anlamazsınız. İşte aşk böyle bir şeydir.
Eyvallah.
Kitabın üstüne tasavvuf erbabı medrese ehline şunu söyler. Bizde sadr ilmi var. Sizde ise satır ilmi var.
Eyvallah.
Siz kalem kağıda muhtaç. Bizde sadr ilmi var. İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır. İlim, ilim bilmektir. İlim elif demektir. Sen elif dersin hoca, manisi ne demektir?
Ne demektir?
İlim, ilim bilmektir. İlim hakkı bilmektir. Sen hakkı bilmezsen bir kuru emektir.
Eyvallah. Peki insanın kendini bilmesi olarak anlatılıyor. İnsanın kendini bilmesi ne demek?
Hadis. Men arafe rabbehu ve men arafe nefseh. Men arafe, ters okudum.
Nefsehu.
Men arafe nefsehu ve men arafe rabbeh. Nefsini bilen Rabbini bilir.
Nefs ayna. Ona baktığın zaman kimi görüyorsun? Ama bilmek lazım, bakmak lazım, görmek lazım. Nefsini bilen Rabbini bilir. Zaten kendine baktığın zaman başka bir şey göremezsin ki. Mansur başka bir şey göremediği için dedi En-el Hak.
Evet. Kendi açısından doğru söyledi aslında.
Kendini göremedi ki, kendisi yoktu zaten.
Evet.
Hatta şey var, Semerkant'ta tasavvuf büyükleri, ismini hatırlayamadım. Büyüklerinden birisinin zamanında bu müritler, sufiler Mansur'un, Hallacı Mansur'un En-el Hak meselesini Hazreti Şeyh'e sormaya gidiyorlar. Bir de o izah etsin, ne demek bu? Herkes bir yorum, bir tevil getiriyor. Mevlana'ya soruyorlar, En-el Hak dedi, ne diyorsun? Mevlana diyor, enel batıl mı deseydi?
<laughs> Çok güzel mukabele de bu. Evet.
Bir de o zata soralım diyorlar. İşte o 9-10 tane sufi toparlanıp Hazreti Şeyh'e Hallacı Mansur'un En-el Hak meselesini sormaya gidiyorlar. Giderken de birinin bir son derece yaramaz, haşarı bir çocuk, oğlu, o da beraber gidiyor. Yerinde duramayan bir çocuk. O zamanlar 11. yüzyıl. Biz günümüzde misafir geldiği zaman şeker filan tutarız ya. O zamanlar adet her evin misafir odasında bir kase bal vardır, küçük kaşıklar vardır, bal tutuyorlar.
Hı hı.
Ve herkes bir kaşık bal alıveriyor. Misafire ilk ikram bu.
Hı hı.
Hazreti Şeyh'in evine gidiyorlar. İşte misafir salonunda Hazreti Şeyh geliyor. Bunlar elini öpüyorlar, sıraya girmişler. Bu esnada o haşarı çocuk, yaramaz çocuk bir bakıyor ki bir dolapta bir köşede bal var. Nasıl olsa herkes şeyhle meşgul, kimse görmüyor ya. Çocuk balı gördü mü duramaz. Koşuyor. Kimseye göstermeden atıştırmaya başlıyor. Yüzüne gözüne de bulaştırıyor. Bu esnada sufiler Şeyh Hazretlerine soruyor. Efendim diyorlar, işte Mansur En-el Hak dedi. Siz nasıl açıklarsınız bunu? Sizin teviliniz, tefsiriniz nedir bu yönde? Şeyh tam bunu açıklayacakken çocuğu görüyor. Çocuk o esnada kendini bala vermiş. Durmadan yiyor, yüzüne gözüne kimse de görmesin diye acele acele. Hoşuna gidiyor bu manzara. Şeyh soruyor, oğlum adın ne senin? Çocuk o kadar kendini bala vermiştir ki diyor bal. Ve Hazreti Şeyh'te cezbe başlıyor. İşte En-el Hak budur diyor ve kalkıp sema ediyor. En-el Hak bu işte. Kendini bala vermiş, bal var, başka bir şey yok.
Kendini meşgul olduğun şeyde ifna etmek.
Elbette, elbette. Erimiş, bitmiş, tükenmiş. Mansur da orada eridi, bitti, tükendi, En-el Hak dedi. Peki bu hak mıdır, caiz midir? Hayır değildir, hüküm değildir.
Tabii.
Kişiye mahsustur, mazurdur ve geride kalmıştır.
Burası çok mühim yani.
Elbette.
Kişiye mahsus bir şeydir ve herkesin söyleyebileceği sözler değildir.
Evet. Evet. Değildir. Değil. İslam'da böyle bir şey yok. Biz genel caddede gidiyoruz. Bunlar tarihi yollar ve kişiye mahsustur.
Tabii. Çok özel haller. Onu yani bu çok karşılaştığımız bir şey.
Evet. Elbette. Zaten aşkın olduğu yerde akıl yok ki.
Herkesin haddini bilmesi gerekiyor yani, değil mi? Evet.
Aşkın olduğu yerde akıl yok. Akıl olmayınca sorumluluk yok. Din yok. Mevlana'dan bakın aşkı tarif ediyor. Çeşm eğer inest, o ebru in, ol zülfü çehre in. El firak ey zühdü takva, el vedai aklu din.
Bütün mevzuyu özetledi. <laughs>
Eğer kaş göz dedikleri buysa, zülüf ve çehre dedikleri buysa, ey dindarlık, elveda, ey akıl ve din, alasmarladık diyor. Aşk böyle bir şeydir. Yunus demiyor mu? Seni sevmek benim dinim, imanım.
Aşk böyle bir ama o noktaya gelmek lazım. Gelmeyen derse çok tehlikeye girer.
Eyvallah.
O hal içinde mazurdur. Orayı da geçebilmek, geçmek de daha başka bela. Yani o bir ateş oraya girmek.
Eyvallah. Peki hocam bu sohbet çok güzel, bölmek istemiyorum.
Estağfurullah.
Aşk dediğimiz şey tek bir şey midir? Tek bir duygu mudur? Mesela bunun mecazisi, hakikisi, beşerisi, ilahisi falan olur mu? Yani bunu nasıl anlamak lazım?
Yani başkalarına öğretmek için böyle kategorize ediyorlar da ben çok katılmıyorum buna. Bir insanda aşk ya vardır ya yoktur. Beşerisi ilahisi olmaz.
Eyvallah.
Ya var ya yok. Ama öğrenciler anlasın diye yani şuna benzetiyor. Ya efendim beşeri aşk, mecazi aşk, hakiki aşk, ilahi aşk. Yani Süleymaniye'yi, Mimar Sinan'ın Süleymaniye'sini ilkokul çocuğuna anlatırken çizdiğimiz krokilerle çok basite indirgeyerek anlatmaktır. Bin bir derecesi vardır. Bin bir derecesi vardır ve daha ilk adımı. Hayali Bey'in çok meşhur. Nedir can kim? Anı sen nazenin canane vermezler. Sana aşık olanlar yoluna cana ne vermezler. Daha ilk adımı candan geçmek. Ondan sonra kapılar açılır. Bu daha ilk alfabesi elifidir. Kelleden geçmeden aşktan bahsetmeyin.
Kendinden vazgeçiyorsun.
Elbette, elbette. Sen canından geçmeden canan arzu kılarsın. Zünnarını kesmeden iman arzu kılarsın. Çocuk gibi değeneği sen kendine at edip, sen hiç meydan görmeden meydan arzu kılarsın. Diyor ya, Yunus'un diye biliyorum da başkalarında da rastladım.
Niyazi zaten ben de öyle hatırlıyorum.
Ben de öyle biliyorum. Neyse bu çok sevilen bir şey olduğu için herkes birilerine mal ediyor.
Evet, evet. Her ikisi de bir zaten yani.
Evet.
<laughs>
Aşkın izahı yok. Yani aşk için ya kıyamete kadar konuşmak lazım ya da kıyamete kadar susmak lazım.
Evet.
Ortası yoktur bunun.
Evet.
Aşk böyle bir şeydir yani.
Evet.